Bugün sekiz Eylül iki bin yirmi bir, bundan tam altmış iki yıl evvel değerli hocamız Osman Nuri Bilgin ve eşi değerli hoca hanım Didar Hanım'ın kurdukları Bodrum Folklor ekibine, ekibinin bin dokuz yüz elli dokuz yılında Yapı Kredi Bankası'nın idarecilerinden Nedim Veda Töre'nin organize ettiği ve İstanbul Açık Hava Tiyatrosu'nda sergilenen üçüncü Halk Oyunları Bayramı'na iştirak eden folklor ekibimizin bir çalışması esnasında teybe alınan türkülerimizi gelecek kuşaklarımıza bir hatıra kalması ve türkülerimizin orijinal sözlerinin unutulmaması için bu videoyu kaydederken eski teyp bandında zamanın aşındırdığı bazı silinmeler oluşmuştur. Mazur görmenizi dilerim. Video bir çalışma olması dolayısıyla türküler bazen koro, bazen solo olarak okunmuş ve hocamızın sesiyle takdimler yapılmıştır. Videoyu o günkü ekibimizin resimleriyle zenginleştirmek üzere kayda aldık. Hatalar olduysa affınıza sığınırım. Saygı ve sevgilerimle sizlere bir hatıra bırakıyoruz.
Varmadan koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı kurşun yarası.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman vitez yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman vitez yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman kurşun yarası. Güvertede gezer iken aman kunduram kaydı. Güvertede gezer iken aman kunduram kaydı. İpekli mandilimi rüzgar aldı. İpekli mandilimi rüzgar aldı. Çakırda gözlü gülsünümü kolcular aldı. Çakırda gözlü gülsünümü Çerkez kaymakam aldı. Burası da asfalt değil Halil'im, aman vitez yalısı. Ciğerime ateş aldı, aman kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman vitez yalısı. Ciğerime ateş aldı, aman kurşun yarası. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Kolcular görürse nerelere kaçalım? Teslim olmayalım Halil'im, ateş saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman vites yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman vites yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman kurşun yarası.